Yollarının namaz kitabında mescitler bölümünü okumaya devam ediyoruz. Ve an Enes radıyallahu anh gale, Enes radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El busku fil mescidi katiyeten, mescitte tükürmek bir hatadır. Kefaretuha kefaretuha zefnuha defnuha, onu gömmektir kefareti de. Muttefekun aleyh. iki yüz yetmiş üç nolu hadis Enes radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mescitte tükürmek günahtır, hatadır. Kefareti onu defnetmek, gömmektir buyurmuştur. Burada e, bu hadis müttefekun aleyhtir. Yani Buhari ve Müslim rivayetindedir. Bu hadis mescitte tükürmenin günah olduğunu, e, tükürüğü gömmenin de bu günah için kefaret olduğuna delalet ediyor. Halbuki yukarıda huşu babında iki yüz elli yedi nolu hadiste sol tarafına veya ayağının altına tükürür buyurmuştur. Şu halde bu hadis e, oradakine muarızdır. Çünkü o hadisin zahiri geneldir. Binaenaleyh mescitte olana da şamildir. Nevevi rahmetullahi aleyh der ki bu hadisler ikisi de amdır, geneldir. Lakin ötekisinin umumu geneli mescidin içinde olmamakla tahsis olunur. Yani e, o açık arazide mescid dışında kılınan namaz için tahsis edilmiş, oraya has kabul edilmiş. Halite hadisinin e, umumu mescid içinde olan hakkında tahsis edilmiş, böyle kalmıştır. Kadiyas mescitte tükürmek e, yer, yere gömülmezse günahtır, gömülürse günah olmaz demiştir. Hadis imamlarından bazıları bu re'ye kail olmuşlardır. İmam Ahmet bin Hanbel ve Taberani'nin Hasan bir isnatla Ebu Umame radıyallahu anh'tan merfu olarak rivayet ettiği şu hadis bu re'ye teyit etmektedir. üç yüz yetmiş yedi nolu ek hadis. Bir kimse mescitte tükürür de onu gömmezse günahtır. Gömerse sevaptır. Anlaşılır ki e, tükürüğü ancak gömülmediği takdirde günah addedilmiştir. Müslim'in Ebu Zer'den yaptığı merfu bir rivayette de şöyle geçmiştir. üç yüz yetmiş sekiz nolu ek hadis. Ümmetimin günahları arasında mescitte olup da gömülmeyen tükürüğü buldum. Selef-i Salihin Hazreti adam bunu böylece anlamıştır. Sünen namındaki hadis kitaplarında e, Said bin Mansur'dan, o da Ebu Ubeyde bin Cerrah'tan işitmiş olmak üzere üç yüz yetmiş dokuz nolu ek hadiste şöyle geçmiştir. Ebu Ubeyde bir gece mescitte tükürmüş ve gömmeyi de unutmuş. Hatta evine dönmüş, hemen ateşten bir şule alarak tükürüğü aramaya gelmiş ve nihayet onu gömmüş ve Allah'a hamdolsun ki bu gecenin günahı üzerime yazılmadı demiştir. Görülüyor ki Ebu Ubeyde radıyallahu anh tükürüp gömülmeden bırakıldığı zaman günah olacağını anlamıştır. Yukarıda görmüştük ki günah olan sağ tarafa veya kıble tarafına tükürmektir. Sol tarafa veya ayağın altına tükürmek günah değildir. Binaenaleyh bu hadis oradaki hadisle tahsis ve tayit olmuştur. Cumhur ulemaya göre gömmekten murat tükürüğü mescidin içine, mescidin toprağı ve kumu ile örtmek demektir. Bazıları mescitte dışarı çıkıp gömülür demişlerse de Hafız İbn Hacer el-Eskelani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinde, ki bu eserin şerhinin Türkçe tercümesi olan Selamet Yolları'nın namaz kitabında Mescitler bölümünde okumaya devam ediyoruz. iki yüz yetmiş üç nolu hadis-i şerif. Ve anha, yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan, enne velidete sevda'u kâne leha habaun fil mescid. Evet, bir e, siyah kara cariyenin mescitte bir çadırı vardı. Bana gelir ve e, yanımda konuşurdu diye devam eden hadis-i şerif müttefekun aleyhtir. Yani hem Buhari hem Müslim'de yer almıştır. Bu hadis-i şerifte Buhari'de yer alan Ayşe radıyallahu anh'dan şu lafızlar yer almıştır. Arap kabilelerinden birinin kara bir cariyesi vardı. Bunu azat etmişler. Fakat onlarla beraber yaşıyormuş. Bir gün kabilenin bir kız çocuğu üzerinde kayış parçaları ile işlenmiş kırmızı bir e, kuşak olduğu halde sokağa çıkmış. Cariye diyor ki kız çocuğu kuşağı bıraktı yahut da ondan düştü. Kuşak yerdeyken bir çay, çaylak geçti ve onu et sanarak kaptı.
Onu aradılar fakat bulamadılar ve kuşaktan dolayı beni itham ettiler. Artık beni araştırmaya başladılar. Hatta önünü bile ara- aramışlardır. Böyle di- diyor ki, vallahi ben yanlarında duruyordum. Bir de ne göreyim, çaylak çıka geldi ve o kuşağı atıverdi. Aralarına düştü. Ben işte beni itham ettiğiniz şey dedim. E, vehmettiniz. Halbuki ben bundan beri dedim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a diyor ki, bunun üzerine cariye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek Müslüman oldu. Bu cariyenin mescitte bir çadırı veya kıldan evi vardı. Bana gelirdi, yanımda sohbet ederdi. Oturur, nama, oturur oturmaz şöyle söyle, söylerdi. Kuşak Rabbimizin acayiplerindendir. Beri bak, hiç o beni küfür diyarından kurtardı derdi. Ayşe radıyallahu anh'a diyor ki onu ne oluyor sana ki böyle otur oturmaz bunları söylüyorsun dedim. Bana bu hadiseleri anlattı. İşte Musannif'in e, El Hadis diye okumamızı bize bıraktığı e, hadis budur. Bu hadiste erkek veya kadın bir Müslümanın evi yoksa fitneden emin olmak şartıyla mescitte yatıp kalkabileceğine, mescitte çadır vesaire kurabileceğine delil vardır. Evet, mescitte e, çadır kurup evi olmadığı için orada kalan e, bir bayandan bahsediyor, bir hanımefendiden bahsediyor. Bu konularda, mescit konularında okumaya inşallah devam.
Bismillah. Adlı eserin şerhinin Türkçe tercümesi Selamet Yollarında okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında mescitler babında okuyoruz. iki yüz yetmiş bir nolu hadis-i şerif. Ve, ve anha radıyallahu anha, Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan galet şöyle demiştir. Re'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Yes, yesturuni, beni e, önümü setrediyor, ört, önümde örtü halinde kendi beni gizliyor. Ve ene unzuru ilal e, habeşeti yel'abune fil mescid. Mescitte e, oynayan Habeşlileri seyrederken beni e, gizliyor, önüme e, duruyordu. Bu şekilde hadis-i şerifi tekrar okuyoruz. iki yüz yetmiş bir nolu hadis. Bu da ondan demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ben mescitte oynayan Habeşlilere bakarken beni örttüğünü gördüm. Bu hadis müttefekun aleyhtir. Yani Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Buhari'nin bir rivayetinde oyunun kalkan ve harbilerle yapıldığı, Müslim'deki bir rivayette ise sadece harbilerle yapıldığı beyan ediyor. Yani bir kılıç kalkan oyunu gibi, mızrak oyunu gibi. Yine Buhari'nin bir rivayetinde günün bayram olduğu bildiriliyor. Bu da sevinç günlerinde böyle oyunların mescitte oynanabileceğinin gösterirse de bunun kitap ve sünnette nasih olduğu, yani neshedildiği iddia ediliyor. Kitaptaki nesheden ayetin şu olduğu iddiası var. Ee, Fi buyutin ezin Allahu, yani içinde Allah'ın isminin anılmasına izin verilen evler diyerek ayet-i kerimesini sünnette de e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cenebu mesacidikum mübayikum şeklindeki hadis-i şeriften e, nesih iddiası olsa da nesih iddiasına itiraz edenler de olmuş ve hadis zayıftır. E, sonra ne ayette ne de hadiste nese dair bir açık bir ifade yoktur. E, ve bu, bunlar hangisinin sonra olduğunun tarihi de belli de, malum değildir, belli değildir ki nesih iddia edilebilsin demişlerdir. Habeşlilerin oyununun mescitte, mescit haricinde olduğunu, Hazreti Ayşe'nin mescitte bulunduğunu iddia eden de olmuştur. Yani oyunun dışarıda, Hazreti Ayşe'nin de mescitte olduğu şeklinde. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın e, ecnebiye olduğu halde Oynayanlara e, bakması, kadını insan topluluklarına, fertlerine e, ayırmaksızın toptan bakışının caiz olduğunu delalet eder. Nitekim camiye giren ve çıkan e, cemaate ve keza yollardaki kalabalığa bakmak da böyledir. Mesele tahkiki yerinde yapılacaktır demiş. E, böylece buradaki hadisi de okumuştuk. Başka bir sohbette buluşma umuduyla. Bismillah. Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyh'in Bulugul Meram adlı eserinde ahkam hadislerini okumaya devam ediyoruz. Namaz bahislerinde mescitlerle ilgili bölümü okumaktayız ve iki yüz yetmiş nolu hadis-i şeriften okuyoruz. Ve an Ayşe radıyallahu anh gale Usibe Sa'd yevme e, Hendek. Sa'd Hazretleri Hendek gününde e, kendisine bir isabet eden e, bir şey sebebiyle yaralandı. Fed, Fedarebe aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, hayme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir hayma, bir çadır yaptı. Nerede? Fil mescid, mescitte. Li yauduhu min karib. Ona yakın olup onu, onunla ilgilenmek için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte onun için bir e, çadır, bir hayma yaptı. iki yüz yetmiş nolu hadis tekrar okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir ki Hendek günü Sa'd yaralandı radıyallahu anh ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini yakından dolaşabilmek için üzerine mescitte bir çadır, bir hayma yaptırdı. Bu hadis müttefekun aleyhtir. Yani hadis Buhari ve Müslim'de yer almıştır. Hadis-i şerifte mescitte hasta ve yaralı bakılabileceğini e, Ve bu, bu yaralı ve hasta bakılırken onun mescitte uyunabileceğine ve böyle durumlar için, zaruri durumlar için çadır kurulabileceğine e, delildir. Hudut, had cezasının, e, hadlerin çoğuludur. Had, lügatte men etme e, manasına, sınırlama, men etme anlamına gelir. Istılahta ise belli e, suçların karşılığında verilen, e, onlara men etmek amaçlı, e, onlara karşı bu suçları men etmek amaçlı konulmuş cezalardır. Bunlar hırsızlık, e, zina, içki benzeri su-, suçlarla ilgili İslam hukukunda olan e, konulardır. Evet, iki yüz yetmiş numaralı hadis-i şerif başka bir hadiste buluşma dileğiyle.
Bismillah. Hafız İbni Rahmetullahi Aleyh'in e, Bulugul Meram adlı eseri ki onun şerhinin Türkçe tercümesi olan Selamet Yolları adlı eser ki bu eseri Türkçe'ye Ahmet Hoca e, kazandırmıştır. Bu eser bölümünü okumaya devam ediyoruz. iki yüz altmış dokuz nolu Hakim e, İbni Hizam radıyallahu anh Gale, Hakim Hazretleri e, şöyle demiştir. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah la tekamul hududu fil mesacid, mescitlere had, mescitte hadleri ikame etmeyin. Ve la e, yeskadu fiha, orada e, kısas da e, eylemeyin. iki yüz altmış dokuz nolu hadis Hakim bin Hizam radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nerede ikame edilemez. O Rahmet ve e, Ebu Davud'un zayıf bir isnatla rivayet ettiği bir hadistir. Hadisi Hakim e, İbn-i Seken, Darekutni ve Beyhaki de rivayet etmişlerdir. Musannif merhum e, telhiste bunun isnadında beis yoktur demiştir. Bu hadis mescitlerde e, hudut ikamesi ve kısas yapmanın haram olduğuna delildir. Nitekim e, ilgili yerlerde gelecektir demiştir. Hadisi nakleden Hakim bin Hizam radıyallahu anh Mekke'nin fethinde Müslüman olmuştur. Kendisi gerek cahiliye zamanında gerekse Müslümanlık zamanında Kureyş eşrafından olup birader